Merhaba çocuklar. Bu videomuzda atölye kitabımızdan sayfa yüz yirmi bir ve yüz yirmi ikideki alıştırmalara bakacağız. Kesir problemlerinin giriş kısmı oluyor. Şöyle ekranımızı biraz genişletelim. Şu silgiyi de çekip kapatalım. Tamamdır. Şimdi bütün parça sorularında eskiden biz bir pizzanın kesir değerini hesaplayabiliyorduk. Yani şöyle düşünün. Şuraya bir pizza çizeyim. Bu pizzanın diyelim ki iki bölü altısı denildiği zaman bu pizzayı ne yapıyorduk? altı parçaya bölüyorduk ve iki tanesini tarıyorduk, seçiyorduk. Şu görselde sunmuş olduğumuz şekil iki bölü altı kesrinin somutlaştırılmış hali. Dikkat ederseniz pizzaya biz burada ne diyoruz? Bütün diyoruz. altı kaç parçaya ayrılacağını, iki ise kaç tanesinin seçileceğini gösteriyor. Şimdi ise kesir problemleri konusuna gireceğiz. Yani artık pizzalardan bahsetmeyeceğiz. Mesela parasal değerlerin, uzunlukların, alanların, ağırlıkların, yani birçok ölçü, ölçülebilir çokluğun kesir değerlerini hesaplayacağız. Ve aynı pizzada yaptığımız işlemi yapacağız. Yani paydadaki sayıya böleceğiz. Paydaki sayıysa ise çarpacağız. Şimdi bakalım. Örnek kısmı vermiş bize bir tane. Diyor ki altmışın dörtte üçü kaçtır? Eskiden pizzanın dörtte üçü kaçtır diyordu. Pizzayı dörde bölüp üçünü tarıyordum. Şimdi altmışın dörtte üçü kaçtır derse çocuklar altmışı dörde bölüyorsunuz. altmışı dörde bölerken şöyle göstereyim ben size. dörde bölme ile ilgili lütfen zihinden işlem yapmaya alıştırın kendinizi. dörde bölmek demek bir sayının yarısının yarısını almak demektir. altmışı dörde böldüğünüz zaman altmışın yarısı otuz, otuzun yarısı on beştir şeklinde hızlıca bulabilirsiniz. Neyse sorumuza dönelim. Bir sayının dörtte üçü kaçtır dediği zaman bunu dörde bölmemiz gerekiyor. altıda dört, bir kere bir kere dört, dört, iki kaldı, sıfıra indirdim, yirmide dört, beş kere beş kere dört, yirmi. Kalan yok. Daha sonra bulduğum bölümü üç ile çarpmam lazım. Şu kısmı biraz daha güzel yazalım. Heh. on beş kere üç de kaç yapıyor? kırk beş yapıyor. Aynı burada bulduğu gibi. Bir sayının kesir değeri hesaplanırken sayıyı paydadaki sayıya bölüyoruz. Paydaki sayıyla ise çarpıyoruz. Şimdi alıştırmalara geçelim. A şıkkında seksenin beşte ikisi kaçtır dediği için sekseni beşe bölmeniz ve iki ile çarpmanız gerekiyor. beşe böldüğümüz zaman on altı, on altıyı da iki ile çarptığınız zaman otuz iki olarak gelecektir. ellinin onda yedisi kaçtır dediği zaman elliyi ona bölmemiz gerekiyor. Bulduğumuz sonuçta da yediyi çarpmamız gerekiyor. elliyi ona bölersek beş, beş ile de yediyi çarparsak otuz beş olarak gelecektir.
C şıkkına gelelim. yüzün yirmide on biri kaçtır derse yüzü yirmiye böleceğiz. Sonra on bir ile çarpacağız. yüzü yirmiye böldüğünüz zaman beş yapıyor. on bir ile çarptığınızda da elli beş yapıyor. Bu arada öğretmenim şu sıfırlar nedir? Ondan bir bahsedeyim. Bir bölme işleminde bölünen sayı ve bölen sayının ikisinde de sayıların son tarafında sıfır varsa bu sıfırları böyle karşılıklı silerek işlemimizi yapabilirsin. Yani bir sıfır soldan bir sıfır sağdan gibi o sıfırlar hiç verilmemiş gibi işleminizi çözebilirsiniz. Ç şıkkı kırk sekizin sekizde dört demiş. kırk sekizi sekize böleceğiz. Daha sonra da dört ile çarpacağız. Cevabımızı bulacağız. iki yüz kırkın ikide üçü nedir derse iki yüz kırkı önce ikiye böleceğiz. Sonra da üç ile çarpacağız. beş yüzün yirmi beşte altısı kaçtır derse beş yüzü önce yirmi beşe böleceğiz. Sonra da altı ile çarpacağız diyelim. Şu an bu dersimizde birazcık hani uzun sürebilir. O yüzden işlem kısımlarını çok fazla yazmayacağım bu alıştırma kısımlarında. Peki şimdi problemlere gelelim. Zeynep yaptığı on beş kilogram çilek reçelinin beşte üçünü kardeşine vermiştir. Buna göre Zeynep kardeşine kaç kilogram çilek reçeli vermiştir? Dikkat edin, Zeynep'in yapmış olduğu bu on beş kilogram çilek reçeli bizim neyimiz oluyor çocuklar? Bütünümüz oluyor, pizzamız oluyor. Bu bizim bütün. Şimdi bütünü ne yapacağız? beşte üçünü hesaplayacağız. Yani bu on beş kiloyu beşe bölüp üç ile çarpacağız. İşte bu dokuz kilogramda, bu arada bir soruyu çözdükten sonra sonuna birimini yazmayı unutmamamız gerekiyor. Bu dokuz kilogram reçeli de kardeşine verdiğini söyleyebiliriz. Evet, üçüncü soru. Bir sürahideki altı yüz mililitre limonatanın on beşte beşi içiliyor. Buna göre kaç mililitre limonata içilmiştir? Şu M L ifadesi birimi çocuklar mililitre diye okunuyor. Dikkat ederseniz bunu en çok meyve sularında ve kola şişelerinde görüyorsunuz. Mesela küçük bir meyve suyu şişesi iki yüz mililitre oluyor. Veya bir kutu kola tarzındaki, Sprite tarzındaki içeceklerse üç yüz otuz mililitre oluyor. Bu mililitreler bin olduğu zaman da litre olarak ifade ediliyor. Yani siz bundan beş tane alırsanız, şundan beş tane alırsanız beş tanesi ne yapacak? bir litre yapacak. Litre de L harfiyle gösteriliyor. Neyse sorumuza dönelim. Sürahide altı yüz mililitre limonata varmış. on beşte beşini arıyormuşuz. altı yüzü on beşe bölüp beş ile çarpabilirsiniz çözümü bulmak için. altı yüzü on beşe bölersek kırk, kırkı da beş ile çarparsak iki yüz. Şimdi burada size bir yöntem daha anlatayım. O yöntem de güzel.
Önce şu kısmı bir silelim. Tamam, kalemi seçelim. Şimdi hani altı yüzü on beşe bölüp beş ile çarpacağız ya. Bu on beş bölü beş kesir sadeleşebilir bir kesir. Hani denk kesirlerde görmüştük. Bakın payı paydayı beşe bölün. on beş bölü beş demek aslında bir bölü üç ile aynı. Öğretmenim bunu niye yazdık? Çünkü altı yüzü on beşe bölüp beş ile çarptığınız sayıyla altı yüzü üçe bölüp bir ile çarptığınız sayı birbiriyle aynı. Yani altı yüzü direkt üçe bölüp altıda üç, iki kere var. Şu iki sıfırı da sona ekleyeyim derseniz. Bakın aynı sonucu az önce on beşe bölerken birazcık işlem uzamış olabilir. beş ile çarparken birazcık daha işlem yaptık. Ama bir kesir sadeleştirerek de kesir problemlerinde kullanabileceğinizi unutmayın. Geçiyorum. Evet, dördüncü soru. Ramazan bin beş yüz T L parasının üçte ikisiyle cep telefonu almıştır. Buna göre cep telefonu fiyatı nedir? Hemen bin beş yüzü üçe böleceğiz. iki ile çarpacağız. bin beş yüzü üçe bölersek beş yüz T L yapacak. iki ile çarparsak bin T L yapacak. Geçelim. Evet, bir okulda altı yüz kırk sekiz öğrenci varmış. Bu öğrencilerin de sekizde beşi erkekmiş. Güzel. Yani ben birazdan çocuklar bu altı yüz kırk sekizi sekize bölüp beş ile çarparsam erkek öğrencilerin sayısını bulacağım demektir. Buna göre okuldaki erkek öğrencilerin sayısı kaçtır? Çok güzel. Hemen gelsin. altı yüz kırk sekizi sekize bölüyoruz. Daha sonra da beş ile çarpıyoruz ve cevabımız geliyor. Geçiyorum. Evet, Ayşe beş yüz kırk kilometrelik yolun dokuzda beşini gitmiştir. Yani ben şimdi beş yüz kırkın dokuzda beşini hesaplarsam neyi bulacağım? Gidilen yol miktarını bulacağım. Daha sonra diyor ki Ayşe'nin kalan yolu gittiği yoldan kaç kilometre azdır? He, demek ki ben hem gidilen yolu hem de kalan yolu bir bulayım. Önce gidilen yoldan başlayalım. Gidilen yol eşittir. Şimdi beş yüz kırkı çocuklar önce dokuza bölüyorum. elli dörtte dokuz altı kere var. sıfırı da ekleyeyim. Sonra bu altmış sayısıyla da beşi çarpıyorum. Bu da üç yüz yapıyor. Demek ki çocuklar gidilen yol üç yüz kilometre. Şimdi kalan yola bakalım. Kalan yol eşittir. Kalan yolu nasıl bulacağım? E, toplam yol beş yüz kırktı. Gidilen yol da üç yüzdü. Çıkarayım. Ne kalıyor geriye? iki yüz kırk kalıyor. Peki bunun da yanına kilometresini yazalım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bize demişti ki Ayşe'nin kalan yolu gittiği yoldan ne kadar azdır? Çocuklar eğer bir sayı diğer sayıdan ne kadar azdır deniliyorsa o diğer sayıdan bu sayıyı çıkartabilirsiniz. Yani üç yüzden iki yüz kırkı çıkartabilirsiniz. Çıkardığınızda da cevabı altmış kilometre olarak bulmanız gerekecektir. Peki geçiyorum.
Yedinci soru. Bir çiftlikteki yüz kırk dört hayvanın sekizde üçü tavşandır. Yani ben birazdan yüz kırk dördü kalkıp da sekize bölüp üç ile çarparsam kimin sayısını bulacağım? Tavşanların sayısını bulacağım. Geriye kalanlar ise tavuktur. Güzel. Bu çiftlikte kaç tane tavuk vardır? Şimdi çocuklar ilk yöntem yüz kırk dördün sekizde üçünü hesaplarsınız. Bakın sekize böldük, üç ile çarptık. Neyi bulduk? Tavşanların sayısını bulduk. Daha sonra ise toplam hayvan sayısından tavşanların sayısını çıkartırsanız eğer tavukların sayısını bu şekilde bulabilirsiniz. Geçelim. Evet, şimdi bu soruya dikkat. Bir depodaki dört yüz seksen tane ampulün beşte ikisi satılmıştır. Ha, hemen ben bir işlem yapayım çocuklar. dört yüz sekseni önce beşe böleyim. beşe bölmenin pratik yöntemi şu. Sıfırını sil, iki ile çarp. Daha sonra bunu da iki ile çarpayım. doksan altıyı da iki ile çarpayım. Kaç yapıyor? yüz doksan iki tane ampul ne yapılmış çocuklar? Satılmış. Peki dükkanda geriye ne kadar kaldı? Hemen dört yüz seksenden bu yüz doksan iki ampulü bir çıkarayım. Ya da çıkarmayayım. Şöyle yapalım. Dur. Şimdi bu kadarı satıldı. Problemi okumaya devam edelim. Sonra ne olmuş çocuklar? yüz yirmi tanesi de kırılmış. Ha, bir dakika. yüz yirmi tane de ampul kırıldı. Buna göre geriye kaç tane ampul kalmıştır? Şimdi bizim dört yüz seksen ampulümüzün bir kısmını sattık, bir kısmı da kırıldı. Yani kaç tanesi gitti? Bunlara bakalım. Bu iki sayıyı toplayarak bulabilirsiniz. iki aşağı dokuz, iki daha on birin biri elde var bir. üç yüz on iki tane ampul yapıyor. Şimdi toplam dört yüz seksen ampulümüz vardı. üç yüz on iki tanesinin bir kısmı satıldı, bir kısmı kırıldı. Geriye ne kaldı diye sormuş. Bu iki sayıyı birbirinden çıkartırsanız çocuklar cevap yüz altmış sekiz tane olarak gelecektir. Tamam. Peki geçiyorum. dört yüzün sekizde altısı beşte birinden ne kadar fazladır? Şimdi çocuklar bu soruda bir dört yüzün sekizde altısını bir hesaplayacağız. Yani dört yüzü sekize bölüp altıyı böl-, altı ile çarpacağız. Daha sonra bir de dört yüzü beşe bölüp bir ile çarpacağız. Bulduğumuz bu iki sayı birbirinden kaç fazladır dediği için bu bulacağımız iki sayıyı birbirinden çıkaracağız. Bakalım işlemlere. Şurayı temizleyelim. Bakın dört yüzü sekize böldü, altı ile çarptı. İlk sayımız kimmiş? üç yüz. Daha sonra dört yüzü beşe böldü. bir ile çarpmadı. bir ile çarpmaya gerek yok. O sayı da kim? seksen. İşte üç yüz sayısı, üç yüz sayısı seksen sayısından kaç fazladır dediği için bir çıkarma işlemiyle de cevabı buldu. Geçelim onuncu soru.
Yıl sonu kampanyasında bir mağazada tüm ürünler etiket fiyatının dörtte birine satılmaktadır. Yani siz bir ürünün fiyatını dörde bölüp bir ile çarptığınızda bulduğunuz fiyat ürünü alacağınız fiyat olacaktır. Şimdi etiketi üzerinde seksen T L yazan kravatı ve üç yüz T L yazan ceketi alacak olan Hüseyin ne kadar para öder? O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. sekseni dörde böleriz. üç yüzü dörde böleriz. Bu ürünlerin fiyatlarını bulup toplayabiliriz. Veya isterseniz toplayıcı, toplam ödeyeceğimiz parayı bulalım. üç yüz ile sekseni toplayalım. Sonra dörde bölelim. İkisi de bize aynı çözümü verecektir. Bakın bu ne yapmış? Önce ürünlere etiket fiyatlarını toplamış. Ne kadar? üç yüz seksen. Güzel. Yani ürünlere toplam üç yüz seksen lira para vermem lazım. Ama yıl sonu kampanyası bana ne diyordu? Bütün fiyatlar dörtte birine inecek. O yüzden üç yüz sekseni de ne yapmış? dörde bölmüş. Ve cevabımız ne olarak gelmiş? doksan beş olarak gelmiş. Bu soruyu iki şekilde de çözebiliyorsunuz çocuklar. Evet, on bir. Şimdi diyor ki İhsan'ın bin iki yüz T L parası vardır. Güzel. Ebru'nun parası İhsan'ın parasının beşte biridir. He, demek ki İhsan'ın bu bin iki yüz T L'sini beşe bölüp bir ile çarparsam Ebru'nun parasını bulabiliyorum. Kübra'nın parası da Ebru'nun parasının dörtte üçü kadardır. Yani o az önce beşe bölerek bulduğum sayı Ebru'nun parasıydı ya. O parayı da dörde bölüp üçle çarparsam Kübra'nın parasını buluyorum. Bakın bin iki yüze beşe böldük. Ebru'nun parasını bulduk. Sonra Ebru'nun parasını dörde böldüm. üçle çarptım. Kübra'nın parasını kaç olarak buluyorum? yüz seksen olarak buluyorum. Geçelim. Bir otomobil dört yüz yirmi kilometrelik yolun yedide üçünü gittikten sonra mola veriyor. Daha sonra yüz on iki kilometre daha gidiyor. Geriye ne kadar yolu kalmıştır? Şimdi çocuklar diyelim ki burası başlangıç noktası oldu. Gittik gittik gittik. Burası da bitiş noktası. Bakın önce biraz gitmiş. Ne kadar? yedide üç. Daha sonra biraz daha gitmiş. Ne kadar? yüz on iki. Daha sonra ne kadar yol kaldı diye soruyor. Şimdi işlemleri şöyle planlayabilirsiniz. Önce dört yüz yirminin yedide üçünü bulursunuz. Yani dört yüz yirmiyi yediye bölersiniz. altmış. altmışı da üç ile çarparsınız. yüz seksen. Demek ki ilk başta ne kadar yol gitmiş? yüz seksen kilometre yol gitmiş. Sonra mola vermiş. Sonra da yüz on iki kilometre daha gitmiş. O zaman yüz seksen ile de yüz on ikiyi bir toplayalım. Ne yapıyor? iki yüz doksan iki kilometre yol gidildi. Sonra da diyor ki geriye kaç kilometre yol kalmıştır? Bir de toplam yol mesafesinden bu gidilen yol mesafesini çıkaralım. Çıkardığımız zaman da çocuklar burada kaç kalıyor? yüz yirmi sekiz kilometre yol kalıyor. Evet, geçelim bu soruyu da.
Zehra parasının bin T L olan parasının beşte üçü ile ceket almıştır. dörtte biri ile çanta almıştır. Şimdi biz bin sayısının bir beşte üçünü bir de bin sayısının dörtte birini bir hesaplayalım. Bakın beşte üçünü hesapladığımız zaman cekete altı yüz lira vereceği, dörtte birini hesapladığımız zaman da çantaya iki yüz elli lira vereceğini buluyoruz. E ikisine toplam ne kadar harcama yapmıştır diye sorduğuna göre bu iki sayıyı toplayarak cevabımızı bulabiliyoruz. Geldik son soruya bu bölümdeki. Feyza'nın seksen metre, Emre'nin yetmiş beş metre ipi vardır. Feyza ipinin beşte üçü ile Emre ipinin üçte birini kesip birleştiriyor. Şimdi Feyza'nın ipinin beşte üçünü bulmak için sekseni beşe bölüp üç ile çarpalım. Emre'nin ipinin üçte birini bulmak için de bunu da üçe bölüp bir ile çarpalım. Sonra bulduğumuz ipleri birleştirelim. Toplayarak, yani toplayalım. Toplayarak uzunluğunu bulalım. Şimdi bakın burası beşte üçü. Feyza'nın ipi sekseni beşe böldük. on altı, on altıyı üç ile çarptık kırk sekiz. Burası da Emre'nin ipi kestiği ip yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, yirmi beşi bir ile çarpmanıza gerek yok. Daha sonra ikisinin iplerini birleştirip birleştirdiğimiz için de bu iki sayıyı toplayarak cevabımızı buluyoruz. Peki şimdi geldik zor olan kısma. Önce saatimize bir bakalım. on altı dakika olmuş. Şimdi çocuklar şöyle yapalım. Videoyu burada durduralım. Yani bir dinlenin. İkinci videoda parçadan bütüne şeklinde yapalım. Tamam. Sayfa yüz yirmi üç, yüz yirmi dört. Daha sonra da bu iki alıştırmayla ilgili parçadan bütüne, bütünden parçaya test sorularını da bu ikinci video ile beraber aktarabiliriz. Tamam. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.